Herkese selamlar arkadaşlar. Merhabalar. Bugün çok kötü bir haberle sizlerleyim. Her zaman giriş yaptığım hesaptan şu an giriş yapamıyorum. Gördüğünüz üzere hesabım canlı yayın sırasındayken çalındı.
Ne alakalı? Arkadaşlar bir saniye.
Yani giriş bağlantıları falan hiçbiri yok. Yani nasıl anlatayım bilmiyorum ama hesaba şu an giriş yapamıyorum hiçbir şekilde. PUBG Mobile'in bu şekilde ilerlemesi çok saçma. Yani PUBG Mobile'in de görüyorsunuz. Kendi ismim, kendi ID'm, kendi fotoğrafım, bana ait fotoğraf. Yatırılan o kadar UC, hesaba verilen o kadar emek. Yani kendi hesabımdan kaçtır aynı şeyi yaşıyorum. Yani PUBG Mobile'in artık buna bir sonuç getirmesini, bir şey çözüm üretmesini istiyorum. Ya ben değil, bir sürü insan aynı şekilde yaşıyordur. Hayatımızda o kadar adi insanlar var ki maalesef bu duruma düşebiliyor. Yani dediğim gibi önemli olan manevi, maddi zaten her türlü hallediliyor bir şekilde. Ama gördüğünüz üzere hesabım çalındı. Yani sizden ricam bu yorumların altına PUBG Mobile'ın resmi sitesini etiketleyerek bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.